Tüm gece kitabı okumak için ayakta mı kaldınız?
Hmm, ben okumadım. Uyudum ve rüyamın tadını çıkardım. Peki rüyanda ne gördün?
Rüyasında Thomas'ın öpücüğünü gördü. <laughs> Tamam o zaman bir kez daha söylüyorum. Kitabı almayın. Kötü kız olmak istemezsiniz değil mi?
Evet kızlar, bu kitabın varlığını unutmalısınız.
Ah, peki peki.
Ah peki peki. Bir karar verelim ve bu kitabı yakalım ki kimsenin başı derde girmesin.
Anladım. Zengin olamayacağız. Sakura parfümü ver. Ah, içinde çok ilginç şeyler var.
Ricky, Amber ve Monica'nın dünkü hıçkırıklarını unutamayacağım. <laughs>
Evet.
Bu iyiydi gerçekten.
Kızlar, Anet'i dinleyin. Eğer o kitaba dokunmayın diyorsa dokunmayacaksınız, tamam mı?
Evet evet.
Sen ne dersen maskot.
Tamam, şimdi kitabın yerini değiştirelim. Böylece kimsenin başı belaya girmez, daha iyi.
Nikat, şimdiki dersimiz ne? Hatırlatsana. Matematik.
Oh, dünkü hıçkırıkları atlatamıyorum. Evet, berbat bir gündü. Oh, Amber mesaj attı. Bugün okula gelmeyeceğini söyleme sakın. Okula gelmeyecek ama korkak ha. Bizimle beraber kitabı çalmaya korkuyor. Her şeyi bize yaptırıyor. Ah evet ama bu korkunç. Bizi yakalarlarsa affetmezler. Başka çıkış yolu yok. O bizim kitabımız ve onu geri alacağız. Dora'dan bugün dişçiye gitmek için izin isteyeceğiz. Sonra tavşanların evine gideriz. Ya kitap orada değilse? Başka nerede olabilir? Güven bana. Tavşanlar onu okula getirmez. Evet, beni korkunç bir şeye bulaştırıyorsun. Başka seçenek yok.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Hey, Alex çok yakışıklı, baksana.
Vay be. Alex en iyi futbolcu. Koruma giymemin bir sebebi var dostum. Kesinlikle basketbol daha iyi.
Her maçın tadını çıkarmalısın.
Evet, tıpkı kızlar gibi her birinin tadı ayrı. Stacy'yi tadımlık görmedin, bir elmas gibi gördün değil mi? <laughs> Çocuklar gülmeyin bana.
<laughs>
Bıktım.
Geceleri Stacy'nin penceresinin altında gitar çalan tek sen varsın.
Bir de güzel bir şarkı yaz. Şarkı sözlerin bir garip. Stacy, Stacy, deniz kızı gibisin Stacy, Stacy. Siz beni takip mi ediyorsunuz?
<laughs> Haha, videoda çektik.
Gösterelim mi?
Hadi ama. Ah, hadi sakin ol. Futbol takımının maçı bitti, sıra bizde. Hadi bakalım.
Alex çok güçlü. Alex artık seninle oynamayacağız.
Bütün maç boyunca topu bize vermedin. Bu normal değil.
Çocuklar, topu sizin almanız gerekiyor ama zayıfsınız, beceremiyorsunuz, tamam mı?
Alex havalısın. Seni izlemek eğlenceliydi.
Evet biliyorum. Yeni bir seviyeye ulaştım.
Ne yani Alex şimdi bizden daha mı havalısın?
O kibirli ve kendine güveniyor.
Benim tanıdığım Alex değil. Biz artık Mak Alex değiliz.
Ha! Hey, omuzlarındaki ağır mı? Çok ağır ama gerçekten güçlü bir adam o omuzları gururla taşır. Sonuçta buna koruma deniyor değil mi? Bak hadi oynayalım. Alex çok sükse yaptı, hadi.
Tamam Alex, iyi şanslar, bizim maçımız var.
Şansımı kuyruğundan yakaladım ve hiçbir yere gitmeyecek, tamam mı? Gitmeyecek. <laughs> Çok komiksin.
Şansın kuyruğu.
Ona gülün, bana bulaşan oydu.
Steve, özür dilerim ama şarkın Stacy, Stacy, deniz kızı gibisin Stacy. <laughs> Steve alındı, hadi pas at bakalım.
Selam, ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
Nicole, senin kakaon beni iyi hissettirecek tek şey.
Gençler yine yaramazlık mı yaptı?
Yok hayır, kraliçe yarışması beni çok geriyor.
Merhaba Nicole, merhaba Dora. Bugün, kardeş gibiyiz.
Bugün kardeş gibiyiz.
Ah, bu size çok yakışmış. Bu tişört, bu kapşonlu ve bir de Lady Bunny çantası istiyorum. Yakında maaş alınca alacağım.
Kakao ve marshmallow lütfen. İki paket marshmallow.
Nicole, herkes marshmallow'una bayıldı. Dün tadına baktığımda parmaklarımı yiyecektim. Evet, kimse böyle marshmallow yapamaz. Çok az kaldı. Bir marshmallow. Ne dersin? Olur. Marshmallow beni iyi bir moda sokar resmen.
Yaşasın! Yüksek bir not daha. Aa, bende de. Mükemmeliz. Öyleyiz. Okulda iyi, nazik, tatlı, hoş ve güzel. Ama eksik olan bir şey var. Ne ki o? Bilemiyorum ya.
Erkekler Nika, erkekleri özlüyoruz. Bizim gibi kızların düzgün erkek arkadaşları olmalı kesinlikle. Değil mi? İşte Dora. Her neyse, kafedeyken sen dişim ağrıyor diye bağır. Dişim ağrıyor de. Ben de bitter çikolata sipariş edeyim. Dişin ağrıyorken çikolata yemek mi, ciddi misin? Ben kendime sipariş edeceğim. Sense çiğneyeceksin. Ağzını Dora'ya göstereceksin. Doktora gideceğiz.
Anca
Ağzımı çalkalamak için tuvalete gitmemize izin verin. Bak Ricky, sadece güven ve dediğimi yap. Tişörtlerinizden birini ödünç almamın sakıncası yok değil mi?
Aa, şey aslında Diana bizim için bıraktı. Evet, birini Anet'e verelim. Ne de olsa o tavşanların koçu.
Anet, sen daha nazik olduğun için bayan tavşan tişörtünü al. Onu sana vereceğim.
İyi ve havalı çocuklar için eğer bize kızarsan Anet geri alırız.
Siz kızlar çok fazla şikayet ediyorsunuz. Sanırım ben bunu alıyorum. Tamam.
Tamam.
Güle güle giy Anet. Eminim üzerinde harika duracaktır.
Amma da sinsisin sen ya maskot. Kızlar öğleden sonraki antrenmanı unutmayın ve çok yemeyin yoksa zıplayamazsınız. Sizi seviyorum.
Ah, Anet'in bizi sevdiğinden emin değilim.
Tabii ki seviyor. Bizim için bu kadar endişelenmesinin sebebi var.
Kızlar, ne düşünüyordum biliyor musunuz?
Ne?
Okulda bir balo olsun istiyorum. Böylece Tim beni dansa kaldırabilir. Vay be, ne hayallerim var. <gasps> Bunu ben de isterim.
Bunu gerçekleştirebilirim.
Peki, Peki bunu nasıl yapacaksın?
Unuttunuz mu? Ben Dora'nın arkadaşıyım. Ondan ayarlamasını isteyebilirim.
Aa, bu harika olur maskot.
Ricky, en son ne zaman dişçiye gittin? O hiç dişçiye gitmedi Dora. Dişçiye gitmemize izin var mı? Onu ben götürürüm. Ah kızlar, ah, hiç bilmiyorum. Aa, dişim ağrıyor. Dora, hiç acıman yok mu? Acı çekiyor baksana.
Ah tamam, gitmene izin vereceğim. Sağlık önemli.
Ah nihayet. Ama okula geri dönmeyeceğiz. Dişçiden sonra dinlenmeliyim. Ben Ricky ile kalacağım. Su getiririm. Üzerine battaniye örterim. Siz kızlar iyi arkadaşlarsınız.
Tamam, gidin o zaman. Ricky korkma. Dişçi korkunç bir yer değil.
Sağ ol Dora, kocaman bir kalbim var.
<laughs> Evet, güzel
çok komikti. Aa, Eddie tahtaya bir şey yazıyorsa çok ilginç bir şey var demektir.
Eddie, neden bugün bize eğlenceli bir şeyler anlatmıyorsun? Basketbolcular sınıf öğrenme yeridir. Okul balosunda eğlenirsiniz. Balo mu yapacağız?
Okulda eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorum ama.
Çocuklar, balo yakında olacak. Maskot Dora'yla ayarlayacak. Tim, bana dans borçlusun.
Ayağına basacağım. Dans edemez. <laughs>
Öğretiriz. Bizi davet ettiğinizden emin olun.
Kızlar acele etmeyin. Maskot henüz anlaşmayı yapmadı.
Çocuklar, bugün sınıfta okul balosunu tartışmayacağız. Bugün çok önemli bir konumuz var.
Eddie, anlamıyorsun. Bir genç için okul balosundan daha önemli ne olabilir? Planlaması, giyinmesi.
Ha ha ve kavgası, tartışması. Kızlar söyleyin bana, yaptığımız bu değil mi?
Benden elbise istemezseniz tartışma da olmaz kızlar.
Evet kızlar, karmaşıktır.
Hey millet, bakın Lady Bunny kapşonlarıyla iki kardeş gibiyiz resmen. Ah, çok yakışmış kızlar.
Senin eteğin daha kısa değil miydi?
Fark ettiğin için sağ ol Tim.
Neden eteklerimizden nefret ediyorsun?
Bugünün konusu on beşinci yüzyılda insanların ne giydiği.
<laughs> Hiçbir şey.
Çok komik çocuklar.
Dora lütfen, okul balosu çok havalı bir şey. Herkes sever.
Yarışmadan sonra tamam mı? Yapmam gereken bir sürü hazırlık var.
Teşekkürler Dora, harikasın. Tavşanlara bugün haber vereceğim.
Anet ama dişim ağrıyor. Anet, Dora bize izin verdi. Bana yalan söyleme. Dora, gitmelerine izin verdin mi? Yalan mı söylüyorlar?
Evet Anet, Ricky ve Monica'nın dişçiye gitmesine izin verdim.
Duydun mu Anet?
Dişlerini temizlemen gerek. Diş fırçasının ne olduğunu biliyor musun?
Evet, Ricky'nin ağzı çok kötü.
Öfkesinden dolayıdır. Tamam, gidebilir miyiz? Gidelim hadi.
Sağ ol Dora. O kızlara güvenmiyorum. Anet, Ricky'nin bir problemi olduğunu kendi gözlerimle gördüm.
Zavallı Ricky. Ona dişlerini nasıl fırçalayacağını göstermeliyim.
Maskot sınıfına git.
Gittim ben. Neden bu kadar üzgünsün? Neyi yanlış yaptım?
Artık aynı arkadaşım değilsin.
Küstahsın! Sadece kızların kıskanç olduğunu sanırdım.
Sana bir sır vereyim mi? Erkekler de öyledir.
O korumayı takınca küstahlaşmaya başlıyorsun. Ah, mesele bu mu? Seni rahatsız eden benim korumam mı yani?
Evet.
Evet. Koçla konuşup size de korumalık verirsem kıskançlığınız geçecek mi? Önce bir konuş, sonra bakarız.
Önce bir konuş, sonra bakarız.
Heh, çok alıngansınız.
Acele et, acele et. Bu boş. Neden yatıyorsun? Kalksana. Kahretsin, nerede bu? Oraya baktım, orada değil. Nerede peki? Nereye saklamışlar? Dolabın üstüne bak. Tamam, bakacağım. Bu da ne böyle? Evleniyor musun? Giyinip süslenmeyi bırak. Nerede o kitap? Nereye saklamışlar? Banyoda bir şey yok. Şuna bak, tavşanlar pembeyi çok seviyor. Buradaki her şey pembe. Perdeler, sandalyeler, duvarlar. Pekala, arayalım. Tamam, ben diğer odaya bakayım. Nerede olabilir ya? Hiçbir yerde yok. Her yere baktım. Utancımdan ölebilirim. Tüm okul dişlerim çürük diye düşünüyor şimdi. Ağzını çalkala, sonra herkese dişlerini yaptırmayı sevdiğini göster. İyi olacaksın. Evet, herkesin karşısına çıkıp dişlerime bakın, mükemmeller diyeceğim. Tamam, boş ver. Kitap nerede? Her yere baktık. Um, senin evindeyken nereye saklamıştın? İlk başta dolaptaydı ama sonra annem onu buldu. Neredeyse yırtıp atıyordu. Peki nereye koydun? Ee, yatağın altına koydum.
Yatak.
Yatak.
Aa, işte burada.
Aa, işte burada. Bulduk. Şimdi yine en güçlü biziz. Onu başkasına emanet etmeyeceğim. Tavşanlar, şimdi intikamımızı alacağız.
Tavşanlar, şimdi intikamımızı alacağız.